Herkese selamlar. Bugün bir oyun varmış bir. Bunun adı Ben Bir Kedi. Selamünaleyküm annene. Şimdi ne yapacağım? Ha. Hey, bir şey varmış. Yemeği mi unuttun? Hadi. Hadi annene, bana savaş. Ha. <laughs> Sen uyudun. <laughs> Bence de serum takalım bunu annene. <laughs> Hemen bir şeyler yapalım. Hemen dışarı git. Ve ben tek başında kalabileyim. Tamam, duruyor. Anne kalktın. Allah Allah, yardım et beni. Ay, oh, geçti. Unutma, bu bir şey. Aa, hani gösterdiğim video değil mi? Deme. Şimdi bunu video attım çünkü mobile varmış. Ben bir kedi. Vallahi gerçekten var. Göster. Ben onu baktım ve ben bir security var. İstersen deneyelim ama 10 tane 10 abone istiyoruz. İstiyorum onu. Hem ben 10 tane abone geldikten ben yapacağım. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi hadi bakalım. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Hemen sonradan yapacağım. <laughs> Peki bu. Ben onu yapacağım. Hadi bakalım. Ha, buna benziyor. Bence de bunu. Hadi bakalım. YouTube nasıl diyecek bunu? YouTube. Aa, ne güzelmiş. Çok tatlı. Ne güzel. Bu ne güzelmiş. Hop. Tamam, bu müthiş. Peki bu mu kedi filter? 1002 beyaz. Süt beyaz olsun. Tamam. 1002 olsun. 1002 şey. Bakalım bir şey. Oo, bu ben. Aman şapkanım yok. Ne koyalım? Bir küçük şapka olsun. O ben. O benim kedi. <laughs> Selamünaleyküm. Ben bir hamster virüsüyüm. Sen abone olmadın mı Ali Kemal'ı? Abone olmadın. Senin telefon hamster virüs gelsin. <laughs> Hem de like atmadın. Hadi bakalım like at ve ben seni